Bu sefer müziksiz deneyeceğim oynamayı. Kesin çok daha iyi oynayacağım.
Müzik six. Tabii oğlum.
<laughs> Daha iyi oynamazsam müzik <laughs> müzikli gideceğim bundan sonra.
Hayır, daha iyi oynamazsan müzikte gitme gene.
Hı?
Müziksiz oynamaya alış, osuruk gibi oynuyorsun zaten. Müzikte oynadığın çok belli oluyor.
Ha.
Bir de ses kasıyor.
Ciddiye almıyorum da.
Bir de ses kasıyormuş gibi info vermeye çalışıyor. Bok gibi info veriyor. Bunlar ya.
Mogus aldık aldık kolay tamam. Şey takım çalışması.
İlk oyuna bir şey alma.
Tamam. İyi.
Oradan mı gidelim?
Mi?
Şuraya bak sen. Gerçi. Sessiz oyna. İko e, şey tekli oyna kanka.
Burada.
Glock'u üçlüye alma. Biri burada.
Ha, şükür.
Bıçakla aldım herifi, gördün mü?
Ya. Ölmesi bir yıl sürdü.
Ne?
Öyle mi? Olmaz öyle. E, kedi.
Çocuk benle mi konuşuyor, kediyle mi konuşuyor anlamıyorum ya.
Kedi o kedi.
Orada orada biliyorsun yerini.
İkisi de orada. Şurada şurada. Hamur. Hamur.
Sağ sağa bak. Buradan çıkamaz zaten. Allah'ım! Bek attı bana. Tuna sen silah almadın mı? Solundan geliyor galiba.
Öyle mi?
Geldi.
Sana infonun kralını veriyorum.
Soldan geliyor dedin, o, o kadar da ben de duyabilirim.
Ha, tabii müzik.
Doğru dedin kızım. Çok doğru konuştun. Emin misin? Bibik misin?
Öbür tarafa gidiyor.
Kedi kedi sana diyorum. Abi sen bu kediyi yer misin? Burada burada. Among Us. Let's go. Ya bak bombayı bana at diyorsun. Sonra puan farkımız puan farkımız elli oluyor.
Bombayı bana. Uy, bir milyonluk yıkım puanı aldım sonra. Yeni başarım sende var mı? Vardır herhalde. Sen benden daha uzun süredir oynuyorsun oyun.
Vardır. Aynen.
Ha!
Ya çocuk ya <laughs> yeter yeter bana da kill bırak.
Şu uzaktakinin ee, skoplu bir silah S S G varmış.
Video çekiyor musun şu an?
Yes sir.
Çek, çekme oğlum. Bunun neyini çekiyorsun?
Neyini çekmiyor?
İzleyecek, izleme değeri yok ki.
Umurumda mı?
Amur ikisi de burada. İkisi de burada.
E, baktılar tabi, buradaki herif bizim mal ediyor. Şu öbür salağın yanına gidelim dediler. Şuradalar mı?
Amur buradalar diyorum. İkisi de.
Ben niye hala sessiz yürüyorum ya?
Sen gelene kadar.
<laughs> Ben çünkü
Sen gelene kadar.
ben sessiz yürüyordum.
P doksan Automatic Pistol.
Ver Zeus da alayım ya.
Zeus mu?
Ha.
Aa. Move it, move it.
Ana. A W P'si var.
Aa, birini öldürmedin mi? Sağında. Köşede. Çok iyisin.
Teşekkürler.
Lan ben sağ üstte birini öldürdüğünü gördüm gibi. Geldi bana. Anlamadım neyse. Aa, Zeus'um geri geldi bana. Nasıl oldu lan bu iş?
Allah Allah. Kim verdi acaba?
Aa, sen alıp bana mı verdin?
Hı. Sen oldun. Ya kör ettin beni. Hamur!
<laughs>
Ya hamur ya. Beni kör ettin. Yoksa almıştık.
Pardon. Bak bak müziksiz daha iyi oynuyorsun. Altı killim var senin, lanet olası pislik. Sana diyorum ki müziksiz oyna.
Ama kedi.
Karşı takımda bu arada şeylere karşı oynuyoruz. Kapibaralara <laughs> karşı oynuyoruz.
Yok. Öyle mi? Ben tanımıyorum.
Or oraya bak, oraya bak. Aldım birini. Tekner mi olmuş?
Yok.
Sağa gitti geri. Bomba orada çünkü. Sağa bakıyorum. Sağdan pushluyorum herifin üstüne. Base'in orada.
Adam gelene kadar ya.
Ee, skinli skinli şeysi var.
Bir saat buradan çıkmasını bekledim, çıkmadı. Ya alacaktım. Niye?
Oğlum aynı skinin bende.
Ama olmaz. Kedisin sen.
Aa, Deagle hali vardı aynı skinin. Ben rushlayacak yer yok mu ya?
Kedisi, sesi geliyor mu kedinin?
Geliyor.
Kedinin sesi geliyor mu? Geliyor. Dede. Arkadan arkadan gelmiş. Ha. Tamamen yanlışmışım. O senin sesinmiş.
Al şunu. Evet. Ben profesyonel.
Ama kuzu. Olmaz. E, bebek.
Bu videoyu hemen şimdi yükleyip atarım ya. Çok kısa oldu çünkü. Basit oldu.
Ama bebiş.
Ya Tura yeter artık. Kedine yürümeyi kes.
Olmaz. Kedi. Ya hamur çekil önümden.
Pardon.
Oo.
Yapacak bir şey yok.
Neyse.
O kill benimmiş.
Özrün kabul edildi.
Ah. Bana like atsana alttan.
Attım, çok oldu.
Övmek için şey var.
Uuu, Teğmen rütbe yirmi bir olduk. Bu ne demek? Bu ne demek Tuna, biliyor musun? Ee, hadi başka bir şey çıkacak mı?
En çok kafa vurulan iş.
Tamam. Bu ne demek?
Adamlar kötü oynamış ya.
Video bitti demek. Bay bay.